Şimdi beraberce bir kemik dansitometri sonucunu değerlendirelim. DEXA yöntemiyle yapılmış. Burada sizin grafik olarak görebileceğiniz renkli görüntüleri basit bir şekilde yorumlayabileceğiniz birinci sayfa var. İlk önce neye bakılmış? Omurgaya bakılmış. Omurgada kemik yoğunluğunun olduğu yer bu siyah kutucuk şeklinde işaretlenmiş. Kutucuk nerede? Mavi alanda. Yani gayet güzel bir kemik yoğunluğu var. Yaşa göre normal bir kemik yoğunluğu. Daha üstte koyu yeşil bir alan var. Daha altta yeşil bir alan var. Daha altta sarı. Ondan sonra kavun içi ve kırmızı. Bunlar kemik yoğunluğundaki azalmaya işaret ediyor ve ölçüm yapılan kişinin bulunduğu yere göre o kutucukta işaretleniyor. Mesela o kırmızı alanda olsaydı ciddi anlamda bir kemik kırığı riski olacaktı. Burada mavi alanda neresi burası tekrar edelim. Omurga. Sonra aynı kişinin uyluk kemiği yoğunluğu ölçülmüş. Ondan sonra bu nerede çıkmış? Bu sarıda çıkmış. Yani osteopeni. Uyluk kemiğindeki bulgu bu şekilde. Yani kemik erimesi başlangıcı, daha doğrusu kemik yoğunluğu azalması. Bu şekilde yorumlanıyor. O kutucukları siz kendiniz de okuyabiliyorsunuz. Sonra geliyoruz raporun ikinci sayfasına. Raporun ikinci sayfasında da rakamsal olarak söylemiş. İlk ölçtüğümüz omurgaydı ya, burada AP spine, AP spine, L1, L4 arası, ondan sonra yaşını göstermiş, kemik yoğunluğunu göstermiş ve T skoru demiş. T skoru eksi 0,9 demiş. Sonra sol uyluk kemiğinin boyun kısmına rakamsal olarak, boyun kısmını rakamsal olarak söylemiş. Aynı kişi de bu sefer de ne demiş? 0,67, 68 gram bölü santimetre kare. Bu sefer de T skoru eksi 2,4 çıkmış. Z skoru da önemli tabi ama biz daha çok T skorunu kullanıyoruz. Sonra gidiyoruz. Altta da açıklamasını yapmış. T skorunun normali eksi 1'den büyük. Yani eksi 1, eksi 0,9 ve üzeri. T skorunun eksi 1 ila eksi 2,5 arasında olması osteopeni, yani kemik yoğunluğunda azalmayı gösteriyor. Ondan sonra T skoru eksi 2,5 altındaysa osteoporoz diyor. Yani kemik erimesi.
Ve de yine bir yorumda daha bulunmuş burada. Kırık riskini azaltmak için tedavinin başlatılmasının önerildiği T-skor -2,0'dan düşük ise veya -1,5'tan düşük ve diğer risk faktörleri de mevcut ise kemik erimesi için. Ailede kemik erimesi, ondan sonra çeşitli hormonal hastalıklar vesaire. Yani burada ne görüyoruz? İlk resimde gördüğümüz şeyle uyumlu olarak omurgası -0.9, yani normalle yakın, ne kadar yüksek olursa o kadar iyi. Fakat uyluk kemiği -2.4 osteopeni, yani biraz daha düşük olsaydı osteoporoz kriterini taşıyor olacaktı. Ne yapıyoruz? Öncelikle bir başka nedenler var mı kemik yoğunluğunun azalması için bunlara bakıyoruz. Ondan sonra da çeşitli tedavilerimiz var. Bu şekilde siz kendiniz de evinizde yorumlayabilirsiniz. Grafiğe tekrar bakalım. Kutucuklara bakın. Siyah kutucuklar. İşte onlar sizin kemik yoğunluğunuzu gösteren ve grafiği okuyabileceğiniz değerler.